Uyku yok kaç akşamdır, bilmem ki neden. Nedir bu geceler? Bu neden sessizlik? Her gecenin bitimi ne sabahlar doğar. Neden, neden bitmiyor bu? Neden sensizlik? Bir gün daha kayboluyor güneş batımında. Bekliyorum mehtabı kavuşmak için sana. İşte, işte çöktü alacakaranlık yine ağırdan ve, ve uzaklarda yıldızlar da göründü baksana. Uyku yok desene yine bu akşam. Evet, evet yine yıldızlarlayım bu gece. Uykusuzluk, biraz, biraz sensizlik yıldızların altında. Belki, belki düşünürken uyur giderim sessizce. Ay ışığı kayboluyor artık. Uyumalıyım. Bu taşlar yastığım olsun. Yıldızlar yorganım. Sessizlikte böyle daha güzel uyurum inan ki. İşte böyledir benim gecelerde geçen her anım. Onlar da kayboldu. Bu nasıl gece? Tabiat sessiz, karanlık, her yer zifir. Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. İsyanla bakıyorum kalkıp saate. Zaman hiç değişmiyor ki. Saat bile yine bir.